Serhat Bey buyurun. Kürsüye gelin isterseniz.
Sayın Başkan, çok kıymetli meclis üyeleri, konuşmama başlarken sizleri saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle söz almış bulunuyorum. Bu aziz vatan toprakları için, bayrak için, ülkemizin bağımsızlığı için canını ortaya koyan aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle yad ediyorum. Ülkemizin demokrasi yolculuğu pek çok badirelerden geçerek bugünlere geldi. Her sıkıntılı sürecin sonunda da daima millet iradesi galip geldi. Fakat üzücü olan şudur ki her dönemde millet iradesi dışındaki iktidar arayışları darbecileri her seferinde cesaretlendirmiştir. Darbeci zihniyet eline geçirdiği devlet imkanlarını millet iradesine doğrultmaktan, meşruiyetini halktan alan seçilmiş iradeyi hedef almaktan geri durmamıştır. Bunun son örneğini 15 Temmuz gecesi yaşadık. O gece sokaklara dökülen milyonlarca yiğit insanımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi, yapılan hainlikleri görmezden gelerek bugün belki hala o gece yaşananlara senaryo, kontrollü darbe deme gafletinde bulunanlar olabilir. O gece yaşananlar ne bir senaryo, ne bir kontrollü darbeydi. O gece yaşananlar yıllardır bu aziz vatan toprakları üzerinde sinsice plan yaparak millet irade, Türkiye idealini yerle bir etmek isteyenlerin, dahili ve harici bedhahların, bu vatanın suyundan içen, havasını soluyan ama iradesini bir dolara satan FETÖ'cü hainlerin ve işbirlikçilerinin canımıza, bayrağımıza, devletimize, demokrasimize kastettiği bir darbe kalkışmasından öte alçak bir işgal girişimiydi. Milli mücadele yıllarında da ülkesini yabancılara pazarlamak isteyen, mandacılık peşinde koşanlar vardı. Bu güzel Ankara'mız nasıl ki o günlerde Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki istiklal mücadelesine ev sahipliği yaptıysa, yine aynı ruhla 15 Temmuz gecesi de milli iradenin, İstiklalimizin müdafaa edildiği gazi şehir olmuştur. Selam olsun o gece millet iradesinin yanında saf tutanlara. Selam olsun ölümü de öldürerek sokaklara dökülen ve darbeye darbe yapan kahramanlara. Yazıklar olsun şerefli ordumuzun saflarına gizlenerek millete pusu kuran alçaklara. Yazıklar olsun bizi biz yapan manevi değerlerimizin ardına gizlenerek şerefini bir dolara satan alçaklara ve işbirlikçilerine. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 15 Temmuz gecesinde milletimizin kaderini derinden etkileyen sayısız olay yaşandı. Ama hiç kuşkusuz o gecenin kırılma anı, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın aziz milletimizi demokrasiye sahip çıkmaya, meydanlara inmeye davet etmesi ve aziz milletimizin de bu çağrıya uyarak korkuyu, ölümü bir kenara bırakarak şehirlerin meydanlarına, havaalanlarına, köprülere, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne ve gecenin ilerleyen saatlerinde darbe teşebbüsünün komuta merkezi olduğu anlaşılan Akıncı üssüne gövdesini siper etmesiydi. Evet, meydanlara inen milyonlarca kahramanın, aziz şehitlerimizin, gazilerimizin sayesinde ve hepsinden öte Allah'ın inayetiyle o gece Türkiye geçilmedi. Zafer aziz milletimizin oldu. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, o geceye dair pek çok belgeseller yapıldı, kitaplar yazıldı ve 15 Temmuz zaferi hiç kuşkusuz bu toprakları vatan kılan ruhun yeni bir zaferi olarak tarihin altın sayfalarındaki yerini aldı. O gece bir daha gördük ki millet iradesi seçimle tecelli eder. İktidara geleni de gideni de sandık belirler. Demokrasi dışı yollarla iktidar arayanların sonu hüsrandır. Millet iradesi dışında kendine meşruiyet zemini arayanların sonu hüsrandır. Bu vesileyle aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle ve gazilerimizi minnetle yad ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.